Şimdi ben bu oyunu Aybüke'nin bilgisayarında oynadım. Ee, biraz Aybüke'nin bilgisayarı e, performans açısından iyi olmadığı için Zen modunda oynadık. Zen modunda hayvanlar mayvanlar saldırmıyor. Hayvan mayvan yok hatta. Ama ben bilgisayarımı az önce indirdim tekrar. Bugün de standart normal modda başlayacağım. Oyunun temel mantığını az çok çözdüm. Biraz heyecan yaşayabiliriz. Ama yaşayacağımız heyecanlara mesela oyunda ayı varmış. Ayı görmedik. Çünkü Zen modda oynuyorduk. Evet, çimen de yoktu. <laughs> Şu yazıları okuyamıyorduk Aybüke'nin bilgisayarından. Çok e, çözünürlüğü düşürüp oynamak zorunda kaldık. Bakalım neler göreceğiz ya. Biraz zor olsun, zorlasın beni. İstiyorum şu an. Ama yanıt vermiyor. Neden? Neden? Zorda baş. Yok kanka, zorda başlayamam. <clears throat> Bir bakalım da. Oyun pre-alfa'da arkadaşlar bu arada. Şöyle manzaraya falan bir bakın. Grafikler falan müthiş. Bu arada motion blur'ı kapatmam lazım. Ee, herhalde bu işimi görür. Ama biraz şöyle yırtılma olacak gibi hissediyorum. Şimdi bildiğiniz survival hayatta kalma oyunu. Ee, haritamız maritamız yok. Hiçbir şeyimiz yok. Her şeyi en baştan biz yapacağız. Birazcık şey var. Ee, F P S sıkıntısı var şu an. <clears throat> Neyse ya. Biraz idare edelim bakalım. Çok yayına nasıl geliyor bilmiyorum. Siz bana bir yol gösterin. Etraftan basic olarak plank falan toplayarak başlıyoruz tabi. Planklerle şey yapacağız. Barakamızı yapacağız. Bu kadarını oynadığım için söyleyebiliyorum.
Bu en basit iş. Oyundaki en büyük sıkıntı envanterinizin kısıtlı olması. Kaç? on iki. üç, altı, dokuz, on iki. on iki tane envanter slotunuz var. Ve şu evi yapana kadar başka bir envanteriniz yok. Yanınıza dışarıya giderken alabileceğiniz üç dört tane malzeme var. Mesela balta alıyorsunuz yanınıza. Yanına kazma yapıyorsunuz, kazma alıyorsunuz, pusula alıyorsunuz. Zaten üç tane envanteriniz dolmuş oluyor. Envanter sıkıntısı biraz var. Çanta yapmamışlar herhalde. Burada pre-alfa'da olduğu için yaparlar iş diye düşünüyorum. Yani oyun güzel çünkü. Şimdi kulübeyi yapmam için gereken on tane stick, çıbık bunlardan. altı tane de plank lazımmış. beş tanesini topladık. Altıncısını da buluruz herhalde. Biraz, e, yavaş bir oyun ama Long Dark kadar da değil. Hani o kadar da değil. <clears throat> Bol bol keşif yapacağız. Arada gezeceğiz. Harita şu an yok ama geniş bir haritası var. Çorba falan yapmak için evin geliştirmelerini yapmak gerekiyor. Başlangıçta sadece bunları çiğ çiğ yiyerek geçiş yapacağız. Açlığımızı falan ayarlayacağız. Ee, havanın soğukluğundan etkileniyor karakter. Bu arada soğukluk şeyi var. Ee, termometre olayı var. Uyku olayı var. Uykusuz kalabiliyor. Bir de cam barı var. Aşağıda sağda gördüğünüz bir de açlık barı. Sıcaklık, uyku, açlık, can. Dört tane bar var. Melki mi? Melki ne? Şimdi kabini böyle pat diye yapıyoruz bu arada. Yeterli malzemeleri topladık. Şimdi artık uyuyabiliyoruz. Oyunu kaydedebiliyoruz. Bir de storage'ımız açıldı. Heh. Siftah kabinimize girdik. Bu arada ışık yansımaları falan çok hoş oyunda. Hoşuma gitti. Bekliyordum bu oyunda zaten. <clears throat> Beklediğimi veriyor şu an bana. Şimdi bunu yiyemiyoruz bu arada. Yiyebiliyoruz mu? Ha, bunu sadece pişirip yiyebiliyoruz. Şurayı göstereceğim, gösteremiyorum. Açlığın yarısından fazlasını can ve birazcık da ısı veriyor. Bunlar bu, bu yanımda kalsın. Bunlarla karnımı doyururum. Biraz malzeme toplamam lazım. Mesela evin mutfak kısmı burada. Cooking room. <clears throat> on iki tane plank, dört tane bolt, üç tane driftwood toplamam lazım. Onlar da genelde şeyden, sahilden, sahil kesiminden bulunuyor. Burası storage attic.
Burası biraz daha fazla malzeme istiyor. Yukarıya merdivenle çıkılıyor falan. üç tane de storage sandığı açılıyor yukarıda da. Burada crafting room. Önce crafting room'u yapmam lazım. Çünkü balta, pusula, ee, kazma, harita hepsi crafting room'da yapılıyor tahmin edeceğiniz gibi. Birkaç tane de şey yapacağız. Ee, neydi o? Mesela bolt buluyorsunuz. Bolt'u çiviye çeviriyorsunuz falan. O tarz şeyler de orada var. Ha, şu an bizim bir baltaya ihtiyacımız var. Çünkü birazdan eğer bulabilirsem göstereceğim. Ee, şeyler var. Yıkılmış, viran olmuş alanlar var. Oralardan loot topluyoruz sandıklar içinde. Ee, sandıklar için lockpick gerekiyor. Kutular var. Kutuları kırmak için balta gerekiyor. Ve serpişmiş malzemeler var. Bu arada evden uzaklaştığımızda böyle görünüyor şey. Ev. Ev bu tarafta diye koştura koştura gidiyorsunuz. Co-op yok oyunda Yağız. Maalesef. Böyle tavşanlar var minik minik. Bu arada yayında yırtılma oluyor mu? Oyun nasıl görünüyor? Bilginiz, bilgi verebilirseniz sevinirim. Ona göre ayarları düşüreceğim çünkü. <clears throat> Su böyle görünüyor bu arada. Grafikleri tam böyle <clears throat> cartoon tarzı. Suyun berraklığı falan hoş. Nice. Dirty mushroom. Evet. Şu mosslardan keşke işaretleseydim. Benim neye ihtiyacım var şu an bilmiyorum da. İki tane yosuna ihtiyacım var. Az önce topladığımdan. Plank ve herhalde neydi? Demir tel. Demir tel lazım. Buralara hiç gelmedim bu arada. Bildiğim bir iki mekan var. Bu tarafı bir keşfedelim istedim size. Şu yırtılmalar falan çok güzel görünüyor ya. Ağaçlara falan baksanıza. Çok iyi değil mi ya? Bence hoş.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hı. Bana rush attı tavşan. Ne kadar yayarız? Şurada bir yosun olabilir. O yosunu bulayım. <clears throat> Aynen, misafir gelecekti. G G oldu. Sabaha kadar değil de yine bir yaparız ya. Bir akşamlarız ya. He, bunlar normal bu arada. Maden keşfettik. Bir maden bulana kadar canım çıkmıştı. Oo, ay.